Nerede kalıyorsa, ben tarafımda gideceğiz. Bizim yapacağımız işte, evin bizi bir an ben bir ölümsüz tarafından uzaklaşması için yapacak olan bir işlem. Evinizden böyle çok fazla böcek, giren, düşü, böyle bütün şeyler çıkıyorsa, bunların uzaklaşmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve annesinizi yazın. Size zarar vermemesi için. Ev fiyatlarını da sizin altlarına ilave edebilirsiniz ve daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı konular konuşmak isterseniz, bunu da saklayın ve ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla gözle ve nazara geldiğinize inanıyorsanız, size gözle nazar için yazılmış olan bir ayet olacaktır. Şimdi bu yazdığımız yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın. Bu çıktı olarak aldığınız kağıdı cevşen haline getirip boynunuza asın. Ve bundan sonra göz ve nazar herhangi hiçbir olumsuzluğun olmayacağını göreceksiniz. Ayrıntılı daha profesyonel şekilde yardımcı olmamı isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün kazdığımız videomuz Ev içinde kayınvalidenizle veya kaynağınızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı zamanda e, kayınvalidenizin ya da kayın, kaynağınızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Evin içinde herhangi bir yerde yüksek bir yer olması daha iyi olur. Saklayalım. 25-30 gün içinde ev içindeki huzursuzluklarınız tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.